Herkese merhaba arkadaşlar, EĞLENCE Delisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğleneceğiz, delireceğiz. Hatta bomba gibi şaşıracağınız üzere karşıdayım. Arkadaşlar bugün Clash of Clans oynayacağız. Evet arkadaşlar, Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar bugün. Arkadaşlar ben dün bir tane video atmıştım YouTube'ya. Ee, o videoda neydi o? O videoda Hmm, Clash of Clans çekeceğim demiştim. Ve şimdi de onun videosunu atıyorum arkadaşlar. Baya bir hmm, işimiz var gibi gözüküyor. Duvarlar falan yükseltilecek. Size dediğim gibi yedinci belediye binasıyım. sekize geçmedim. Daha çok işim var. Toplucana basamıyoruz. Hemen şuraya bakalım. Şunları bas. Şuraya bakalım. Bunu basamıyoruz. Tamam, paramız yetmiyor. Hemen şuraya bir dönelim. Arkadaşlar ben de savaş makinesi açıldı bugün. dört tane inşaatçım var burada. üç tanesi üç tanesi boş. Arkadaşlar buradaki ordularım full dolu. Diğer ordularım da dolu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada savaş makinemiz var. Daha bugün açıldı. Ezicimiz burada tamir ediliyor. Ee, bu köyde de bayağı bir işimiz var arkadaşlar. Şunu yükselteceğiz. Şunu yükselteceğiz. Bilmem şunu yükselteceğiz. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Bir sürü işimiz var arkadaşlar. Şunu falan yükselteceğiz. Bundan sonra şu ezici bittikten sonra zaten direkt bunu basacağım arkadaşlar. Bundan sonra sık sık Clash of Clans videosu gelecek arkadaşlar. Hemen bir savaşımıza girelim. Arkadaşlar ben ana yanlış yere yolladık lan. Ee, ara sıra kaybedebiliyorum. Çünkü oyunu çok iyi bilmiyorum yani. Eskiden ben oynardım bu oyunu da unuttum iyice artık. Şimdi savaş makinesini şuradan bir salalım biz. Yanlış yerden saldım ki. O belediye binasını almamız lazımdı yalnız ya. Ha, tamamdır. Bir tane yıldız aldık mı zaten fullemiştir diyoruz. Yendik mi ki? Onu merak ediyorum ben şimdi. Var ya herkes gıcıklığına savaş makinesine dalıyor lan. Gözcüler fena. Tamam, savaş makinesi gitti. Geri kalan ha. Rakip saldırıyor. Arkadaşlar benim en sevdiğim şey rakip saldırırken bu adamın köylerini ziyaret etmek. Mesela bu adamın köyü ee, güzel, yeni geçmiş galiba.
Galiba yeni geçmiş arkadaşlar. Aynen yeni geçmiş. Bu büyü fabrikası mı? Kara büyü fabrikası. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu adamın kaç tane inşaatçısı var lan? Bir. bir, iki, üç. Üç tane mi var? Oğlum benim bile dört tane var lan. Nasıl? Adamın üç inşaatçısı var. Ha, yendik. Evettir arkadaşlar. Paramız full. Ee, son bir galibiyet şeyimiz kaldı. Onu da halledelim hemen. Arkadaşlar bakalım şuralar. Bombayla mı düzenlenmiş? Hayır. Hemen salalım şöyle dağıta dağıta. Oğlum ben bu köyü saldırdım lan. Hatta ben buna troll köy de değilim. Bugün saldırdıydım ben buna. Dur bir şuna. Ana ben bu köye saldırmışım lan. İsminden hatırladım. Ben bu köye saldırmıştım arkadaşlar. Niye çıktı bir daha bu köy? Başka köy mü yok oyunda? Ha oyun. O kadar şey de var. Sadece dördün, dört diğer ana köyde dördüncü belediye binasına başmamış köyler mi var lan? Sadece bu köy veriyor. Yenildik. Kesinlikle yenildik bak. Adam elli yok etmiş. Biz daha kırk yedi yok ettik. Neyse. Bir bakalım adamın köyüne. Adam benimle aynı seviyede ama benden kötü yani. Ben saldırsam bunu üçlerim. Barbar Kralı üçüncü seviye. Benimki beşinci seviye. Ee, şöyle bakıyoruz. Arkadaşlar. Aha, bu rakip saldıra dursun. Bakalım bakalım. Ezici bittikten sonra zaten şunu basacağız. Sonra sonra neyi bassak ya? Sonra okçuyu iki okçuyu da sen dört. Ben bunu basmadan niye geçmişim? Niye basmamışım lan ben bunu? Fark etmemişim hiç. Arkadaşlar bu arada köyümü tamamen görmek istiyorsanız şöyle ben burada bir tane düzen köyü yapmıştım. Etkinlik olarak ayarla. Bakın şöyle bir köyüm var benim. Ama bunda savaşmıyorum. Çünkü bu köyün yani mahvederler. Adamlar bir daldı mı bu köye? Dur şuradaki iksirleri toplayalım. Okçularımız. Bunlar basılıyor. Şunu bas basamadım bir türlü ya. Elmasım yetmiyor. Param yetmiyor. Havanlarımız. Ve şeyimiz bak beş. Bak kaçıncı seviye? Bak beş beş. Barbar Kral beşinci seviye.
Bir şey diyeceğim. Benim toplarım nerede lan burada? Dört inşaatçım. Topum nerede lan benim toplarım? Ha, buradaymışlar. Arkadaşlar birisi ikili. Gördüğünüz gibi ikili birisi. Şöyle göstereyim. Dur kayıt seni şuraya alalım, tamamdır. Birisi ikili, birisi... Hatta bunu şey yapabiliyorum arkadaşlar. Ben geri eski haline getirebiliyorum da böyle daha çok hasar verdiği için böyle yapıyorum. Şunları falan basmam lazım arkadaşlar. İlk önce ben onları basmaya gerek duymadım pek. Ee, sonracığıma araş... Aa, bir şey araştırabiliyorsak araştıralım. Goblin'i araştıralım bir. Ee, sonracığıma şunlar var. Buna en son dokuzuncu seviye binasında basabiliyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Sizi bekleteceğim biraz. Arkadaşlar tekrardan geldim. Tekrardan geldim arkadaşlar. Şöyle tekrardan. Arkadaşlar bunlar da benim hmm, neydi onun ismi? Altın madenlerim. onuncu seviye, bu yedinci seviye. Şurada doğru. Şu bu köyde de bir tane savaş yapalım ya. Ha, köyümüzü etkinlik olarak ayarlayalım. Çünkü diğer köyün anasını ağlatırlar vallahi. Evet. Böyle bir bakalım. Yıldız bonusuna gerek yok zaten. O kadar da yıldız bonusuna gerek yok. Oo. Hangi köyler? Ana az önce geçtiğimiz köye saldırabilirdik lan. Bu çok güçlü bizden. Bu da güçlü. Adama şöyle bakıyorum da savunmaları önemli. Çünkü ben ejderha, domuz birincisi, barbar kral saldırıyorum. Ee, duvarları yükseltmiş adam. Ben ama ganimeti öyle çok yok ya. Bize ganimet lazım, ganimet. Ganimeti çok az. Ganimete bakın arkadaşlar. Aa bak buna saldırabiliriz aslında. Buna dalabiliriz. Bunun ganimeti bayağı iyi aynen. Buna dalalım. Evet. Ejder ej, ej. Aman. Sizleri şuradan salıyorum beyler. Ana. Orada şey çıkmış. Hayır. Oğlum sen niye oraya saldırdın direkt? Sen niye direkt oraya saldırdın lan? Barbar kral. Seni şuraya mı salsam ki lan? Dur bir şuraya. Şuraya fırlattım seni barbar kral. Lan niye oraya gidiyorsun beyinsiz?
Bak şuraya bir tane öf... Bütün şeyler öldü mü lan? Şuraya bir tane öfke yollayalım. Üçleyebilir miyiz ki? Ya o şeyimiz... Abi bir vurma bir dur tamam lan. Ejderhalar onu bir alın, vallahi sinirime gitti. Siz de bir öfke büyüsünü şuradan yolladık. Şunu bir alalım. Barbar kral gözünü seveyim şunu al. Yoksa bütün ejderhalarımızı mahvedecek o. Tamam bu köyü üçledik ya. Tamamdır bu köy. Şunumuzu basalım şöyle. Tamamdır üçledik. Şu şeyi vermemize gerek yok zaten. Hmm, üçledik köyü. Köyü. Güzel işledik ama. İyiydi. Şöyle bir bakalım arkadaşlar, başka bir şey var mı? Adam şunları niye döşemiş lan etrafa? Yok şunları da gel şuralara diz. Allah bizi daha çok uğraştırırdı. Vallahi süre yetmezse. Süreye bir bakalım lan. Ha bir dakika varmış daha bu köy işlerinde evet. Bir de süre yetmezmiş. Vallahi sinir krizi geçiririm burada. İşte budur. Mis vallahi bütün ganimeti kop kopardık lan. Bütün ganimeti kopardık vallahi. Mis. Şöyle bir duvarlarımızı yükseltelim. Tak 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 tak. Duvar. Şuna yetmiyor paramız. Şunu bas gitsin be. Buna paramız yetmiyor. Tamam. Ee, şunu basabiliyor muyuz? İksirli bir şey söyle bana oyun. Bana iksirli bir şey söyle. Aa bir savaş daha yapabiliriz bak. O savaşı da yapalım da. Ayda. Bir şey diyeceğim abi. İksirli bir şey yok ki abi burada. Hepsi para maşallah. Para basıyor sanki lan biz. Aa, o sıkıntı işte. Şunu şu da para. Senden parasın lan? Vallahi herkes para koparıyor yani. Abi bir şey yok ki iksirle basabileceğim. Hiçbir şey basmayacağım lan. Aa şunları basabiliyormuşuz bak. Ya, gerek var mı da? Bence yok ya. Bir savaşa girelim bakalım. Ganimetine bir bakalım herifin. Ganimeti az bunun. Yoksa saldırırdım arkadaşlar ben bunu.
Bunun da ganimet az. Senin? Bu, bunun iksiri az. Ana ona saldırabilirdik aslında lan. Çünkü bizim iksirimiz bol var zaten. Bunun şeyleri çok ama bizden güçlü bu herif. Bakalım şöyle tak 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 tak. Kardeşim sen şunları yükseltmeden niye de bu köye bir ansiye diye geçiyorsun lan? Bir de bak daha şunu yükselt demiş. Bu adam köy sinirime gitti ya. Ana ganimetine bak. Bu adam ganimeti çok fazla. Alt, bizim için altın önemli. İksiri boş verin. Altın bulmamız lazım. Bir iki yüzlük, üç yüzlük çıkartmamız lazım. Dayanınki gibi. Ama yüzlük yetmez bize. Yüzlük yetmez bize. Abi sabahları hiç ganimet çıkmıyor ya. Nedir arkadaş bu benim çiğliğim? Şöyle bir bakalım tak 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 da. Abi niye köy yok? Abi, ben buna saldırırım abi. Bam bam yani. Saldırırım ben buna abi. beş yüz seksen. Bak olayı kaybetmem, kaybetmemiz önemli değil. Ben şu ganimetleri alayım zaten yeter bana. Şimdi domuz birincileri. Adamın altın şeyi nerede? Ha, Barbar Kraloğlu'ndan yolladık. Şu, şu siz ikiniz şu topu bir alın. İkiniz dediğimde yolladım da hepsini lan. Barbar Kralı bir basalım biz. Bu köyde üçlemeye çalışacağım yine. Şuraya yolladım sizleri. Şifa büyüsünü şuradan yollayacağım. Ben daha yeni şifa büyüsü yollamadım mı lan? Şifa büyüsünü şuradan yolla o zaman. Ben öfkeyi yollamışım yanlışlıkla. Yanlış yaptık lan. Üçler miyiz? Üçler miyiz? Ganimet bitti, bitti zaten ganimet. Şunu da al, alırsak bitiyor ganimet zaten. Fırlıyoruz ganimet. Abi. Domuz birincilerin hepsi öldü mü? Hadi domuz birincisi onu alırsın. Onu alırsan eğer köyü üçlüyoruz. Vallahi üçlüyoruz. Al onu, al onu. Yalnız bunlarla süre yetecek mi de? Heh, tamamdır. Köy üçledik de şey yetecek mi? O sıkıntı işte. Abi süre yetmezse vallahi ondan korkuyorum ben.
Süre yetmeyecek. Hmm. Süre niye var ki bu oyunda ya? Barbar Kral daha o duvarı mı kıramadın sen? Abi adam üçledi zaten şeyi. Adam bize bize bir de intikam almak için şeyi yollarmış. Savaş yollarmış. Oğlum hadi lan. Bir şey beceremediniz ha. Barbar Kral. Gir şu içeri artık bir. Adam daha yeni giriyor. İşimiz bitti ki lan burada. Sadece şunu da alacaksınız. Süre etmedi. Abi bir de buradaki duvarı kırıyor beceriksiz. Süre bitti ulan. Bitti süre. Karşıya yollamamız lazım. Şunu almıyoruz zaten. Domuz birincisi gözünü seveyim koş. Koş domuz birincisi. Domuz. Koş. Koş. Üçleyemedik köy. doksan dokuzda kaldı ya. Abi dibinde kaldı ya. doksan dokuzda kaldı ya. Neyse şeyi fullledik zaten. İyi yine de. Dur bir dakika bir şeye bakacağım. Neyse boşver. Dur bakalım. Buna... Ya abi ne oluyor oyuna? Of. Şu köyümüze bir bakalım. Aa burada ganimet şeyi var da almamıza gerek yok. Çünkü altınımız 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 full. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz bol like, bol abone ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.